Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bizlerle yeni videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bugün Brawl Stars kutu açılımı oynuyoruz. Oynayacağım. Benim belim bacağı bu kadar uzun mu? Tomar 753 diye bir tane hesap açtım. 303 kupa falan. Böyle çıktı. El Primo, Frank falan çıktı. Şimdi onları sizin alacağız. 250'ye kadar falan. Şimdi önce bir kupa yollarını açalım arkadaşlar. Kupa yolunu bir açalım. Bir şey çıktı sanırım. 25'te elmas iyi. Nita'yı aldık şöyle. İyi. Çıkmadı. 8 elmas iyi. Koltuğu da aldık arkadaşlar. Buradan bunu kime verelim? Frank'e verelim. Şuradan bunu da alalım arkadaşlar. Şuradan birkaç tane de mega açacağız. Şöyle 275 elmasım var. Ben dün elmas biriktirip almıştım dükkandan. Şöyle göstereyim. Şuradan parayla elmas alıyoruz. Şöyle fazla para olursa şuradan 50 elması alırız. Bir şey çıkmadı yine. Hadi. Birkaç tane de küçük kutu açalım. Param 1000 lira, 1000 lira bir olsun. Sonra gidelim bir dükkandan 50 elmas da alalım. 1000 lira oldu herhalde. Şöyle gidelim bir sanki gerçekten Brawl Stars oynuyormuş gibi. Evet arkadaşlar, paramızı çektik. Paramız hesabımıza geldi. <laughs> Neyse şöyle devam edelim. O 6 yazdı. Ne verecek? Oo, Belle verdi. Belle verdi arkadaşlar. Bayağı iyi. Yani kutu açılımı olmasına rağmen bayağı iyi bence. Şöyle direkt Belle'in sembolünü koyalım. Ben Belle'in sembolünü çok seviyorum. Vallahi Tomar hesabımız şanslı arkadaşlar. Bir de altı yazması yok mu? <laughs> Yok. Şöyle olmazsa bir 20 elmas da çekeriz. Bir 20 elmas çekelim ya. Evet, 20 elmasımızı da çek. Yok, 20 değil, 50 çekelim. 50 elmasımızı da çektik. Para çok. <laughs> Keşke gerçek Brawl Stars olsa ya. Keşke gerçek Brawl Stars olsa. Yetersiz paramı. Yetersiz elmas.
Yetersiz elmas. Belle çıktı yani, bence iyi. Yani 4 tane karakterimiz oldu. Belle. Kromatik. Belle geldi, bence iyi gibi. Şöyle bir 50 elmas daha çekelim. Şöyle kutu açıp arkadaşlar. Kutu açıp bir 50 elmas daha çekelim. Evet, zaten. Şimdi ben yine kutuları biriktiririm kupa yolu arkadaşlar. Böyle biraz. Sonra yaparım herhalde. Yine video çekerim arkadaşlar. Şöyle bir 1000 elmasımız oldu. 1000 elmasımız diyorum. 1000 paramız oldu. Şuradan 50 elmas çekelim. Ben şu 5600 liraya bunu zaten alacağım. Almıştım zaten. Şöyle biraz. Hayır, çıkmadı bir şey. Yetmiyor. Şu kutudan bir şeyler çıkarsa elmas falan iyi olur. Evet arkadaşlar, böyle videonun da bir tane daha sonuna geldik. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar ben bunu biriktiririm. Sonra ben bunu kaça kadar biriktiririm? Ben bunu Brock'a kadar biriktiririm. Ya da Dynamite'a kadar. Sonra video devamı gelir arkadaşlar. Bu böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.